Baran'ın Harikalar Dünyası'na hoş geldiniz. Sen de demeyecek misin Baran?
Yok.
Demiyor musun?
Hayır.
Niye demiyorsun?
<laughs> Hadi çek neyse.
Çekmiyorum, resim çekmiyoruz. Barancığım biz şimdi oyunu, e, bu şeyi, uygulamayı tarif edeceğiz biz. Nasıl bir uygulama? Şimdi e, Kinder sürprizlerden bildiğiniz gibi yumurtalardan bildiğiniz gibi e, oyuncaklar çıkmakta.
Evet.
Bu oyuncakları e, bu oyuncakları gidip eğer şurada çıkan e, şeylerine Q R kodlarını Q R kodları eğer applaydu uygulamasına gösterirseniz bu şekilde Bar- Baran'daki gibi ve, ve bendeki gibi artabilmekte.
Evet. Siz de alın. Evet. Sonra da şu oyuncaklar çıkıyor onların içinden.
Evet, oyun, oyuncaklar çıkmakta. O kadar yakınlaştırma istersen.
Değil mi? Oyuncaklar çıkıyor. Ya aslında bunun uygulaması var. Onu yükleyince istediğiniz kadar oynayabiliyorsunuz.
Evet, şimdi maskesini değiştirelim Baran'ın.
<laughs>
Zebra maske oldu.
İtfaiye gördü.
İtfaiyeci mi bu?
Evet.
Ha, öyle miymiş? Bilmiyorum ben. Şimdi bu çok eğlenceli bir uygulama bu.
Evet.
Aynı zamanda işte burada da Batman tarzı bir şey var ama de- çok değişik bir maske. Ne var arkasında?
Ya.
Aslında yengeç galiba bu. Yengeç. Yengeç maskesi.
Evet bu olsun.
Yengeç maskesini mi beğeniyorsun en çok?
Evet, evet, evet.
<laughs> Ama yerinde dursan da <laughs> Baran yerinde duramadığı için.
Durmazsın hoş geldiniz.
Ama zaten biz e, programdaydık Barancığım. Neyse, oy- oyunda kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Aa,
Şimdi, şimdi oyunda e, çok çeşitli, bu programda çok çeşitli oyunlar daha var.
evet. Evet. Onlar da onlar.
Neymiş acaba bunlar? Bu,
Bir bakalım. Di- Diyalog kemiği bulacağız.
ha, dinozor kemiği mi bulacağız?
Evet. Sonra da
Ama bu, bu, bunları bence geçelim Barancığım.
neden?
Geri git gidelim.
Evet.
Ee, şey vardı ya, hatırlıyorsan, hani e, arabaları gösteriyorduk ya.
Ama
Arabayı, şeyi, zebrayı. Evet, oraya gidelim. Ha, boya yapma oyunu da mı varmış?
Bu diyor.
Bayağı oyun varmış bu oyunda. Bu oyunun, bu programın ismi applaydu adında bir program.
Yok o zaman
İşte zaten e, Kinder Sürpriz yumurtalarında çıkıyor.
Evet.
Evet, burada da gör, gör, gördüğünüz gibi. Değil mi Barancığım? Böyle kağıtlar çıkmakta. Bu kağıtlarda nasıl kullandığınız, nasıl kullanacağınız yazıyor.
Burada e, zaten şeyden, yumurtanın içinden oyuncaklar çıkmakta değil mi Baran? Ama e, o çıkan oyuncağın aynısı aynı zamanda bu oyunda da, bu programda da görüp görüntülenebilmekte ve oynanmakta.
Aa, kaçıyorum.
Aa, bakın mesela zebra çıkmıştı Baran'a. Şimdi zebra ile oynuyor. Ne yapıyor bu oyunda zebra ile?
Boya yapıyorum.
Ha, boya yapma amaçlı. Ha, ben anladım.
Dur, ağaçlar yeşil olur. O yüzden yeşile boyayacağım.
Yeşile boya, evet. Ağaçlar yeşil olur tabii. Okey, bütün boyayı boyamayalım istersen Baran. Tamam. Bir, bir de şeye gidelim istersen.
Ama ağaçlar hep yeşil olur.
Evet, yeri yeşil olur ama şimdi biz boyama işini sonra bakalım istersen. Olur mu? Ee, diğer oyunlara da bakalım mı? Şeye. Örneğin arabayı gösteriyordu ki yerin üzerinde.
Bunu yapayım mı?
Ha, tamam, bitir onu, ondan sonra devam edelim.
Bitireyim bunu. Bunu. Olur.
Ama sen hep telefona bakıyorsun. <laughs> Baran bitiriyor şimdi.
Bas.
Evet, bitti.
Yok, bitmedi.
Bitmedi mi?
Griler kaldı, beyazlar kaldı.
Ha, tamam. Hepsi bitti galiba. Tamam, şimdi geri gidelim istersen.
Olur. Geri tuşlar.
Evet, şimdi e, arabayı arabayı ya da zebrayı biz Baran'a iki tane araba çıktı, bir tane de zebra çıktı.
Aa, bu neymiş? Bakalım mı?
Ha, tam ona bakalım. Evet, fotoğraf çekme özelliği var bunun aynı zamanda.
Dur dur.
Bu aslında
Aa, en değişik bölüm bu. Dur.
evet. Şimdi burada sizden aslında şu kağıdı göstermenizi istiyor. Şimdi Baran istersen yapalım.
Aa,
Ama şöyle tutarsan.
dur dur bunu çıkayım bir.
Ha, çıktı mı?
En başa döneyim. Buradan mı oynuyorum?
Neredendi? Orası değil, orası değil. Orası mıydı? Ha, orasıydı değil mi?
Başka arabam mı var?
E, ne yapıyoruz burada? Başka, evet, bunlar Baran'a çıkan şeyler, oyuncaklar.
Evet. Aynı oyuncaklar.
Evet, buradan e, okuttuk böyle bu kağıdın üzerinden. Bu sayede oyunda gözükmeye başladı.
Sonra da aynı oyuncaklar çıktı. Aynı oyuncaklar.
Aynı oyuncaklar mı çıktı? Evet.
Bak mesela oradaki bu.
Evet, göster istersen oyuncakları da. Ama o kadar yakınına koyma Baran.
Oradaki bu. Gördün mü? Aynı.
Baran bana değil, arkadaşlara göstereceksin ama.
Bak iki tane arabamız var.
Evet, bu arabalar çıktı Baran'a.
Bak öğretince araba çıkıyor.
Şşş. Aa, şimdi seçelim bir tanesini Baran.
Olmadı en iyisi.
Tekrar yaptım.
Evet.
Ama bu...
Aa, ne oluyor böyle? Bir anda araba çıktı odanın ortasında. Aa, nereye, ne yapıyor? Araba üstümüze geldi.
Ay!
Çok büyükmüş bu araba.
Kısalttım. Küçücük oldu. Dur dur dur.
Biraz büyüt istersen. Ha, dev gibi bir araba. Halımızda araba geziyor. Hem de yengeç şeklinde bir araba. Yengeçler ele geçirdi eve. Ama parmağını çek oradan.
Böyle iyi. Değil mi? Böyle güzel mi sence?
Biraz küçük oldu böyle. Biraz büyüt istersen.
Güzel oldu.
Ama Baran böyle çok kararsız olduğu için her zamanki gibi.
<laughs>
Anlaşamadık Baran'la. Aa, geziyor bir de geziyor. Ay, çok heyecanlı. Ay, kaçalım kaçalım kaçalım.
Kaç kaç.
Ay sallama öyle sallama. Ay üstümüze geliyor.
Dur. Onu biraz büyüteyim değil mi yapayım?
Aa, ne yaptı, tepemize çıktı.
<laughs> Dur.
<laughs>
Dur dur. Onu senden uzaklaştırıyor. Dur dur. Önümden çekilsene. Önüm.